Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ız arkadaşlar. Brawl Stars'a ne geldi tahmin edin. Tabii ki de Byron geldi. Gördüğünüz gibi Byron mu Byron mu bilmiyorum. Yeni savaşçı gizemli arkadaşlar. 350 elmasa. Birazdan deneyeceğiz. Şöyle savaşçılardan da göstereyim. Gizemli gördüğünüz gibi. Destek karakteri. Byron geçmiş çeşitlerin karışımıyla yaparak sağlar ama kimse ona şarlatan diyemez. Oo, sağlık 2500, hareket hızı normal. Saldırı ideal doz. O kadar okuyamayacağım. Hasar 400, iyileştirme. Menzil çok uzun. Doldurma hızı çok hızlı. Hasar iyileştirme 1500, menzil uzun. Yani böyle bir karakter deneyelim. Daha o beleş karakter gelmedi. Cumartesi günü gelecek diye diyorlar ama benim de çok fazla bilgim yok. Gördüğünüz gibi Crow gibi zehirli. Crow. Ben buna Crow derim. Ultisi de Barley. Sprout. Şöyle arkadaşlar ben şuradan atayım bakayım. Oo, güzel. Yalnız 400'er 400'er canlarını azaltıyor. Dur, saniye başı ultisiyle hasar ne kadarmış? Bakalım. Hop böyle. 10.500. Böyle anlaşılmaz, bir saniye. Şöyle yapacağım babam. 500. 500 verdi lan. Orada niye 10.500, burada 500? Bir saniye, zehir gitse 600 verdi. Peki bu vuruşla ne kadar? Bakalım. Normal vuruş deniyor. Allah. Hop. Bakalım ne kadar? 400 ya. Toplamını istiyorum da vermiyor toplamını. Böyle bir karakter arkadaşlar. Yakından da 400. Uzaktan da 400 vuruyor sanırım. Bir saniye. Şöyle deneyelim. Hop. Aynen. Yakına da baktığımızda şöyle hop. Bakın 3, 2, 1. Aa, gelmediler. Daha demin geliyorlardı. Neyse arkadaşlar. Yeni karakterimiz böyle. Tabii ki de arkadaşlar ücretsiz şeyler geldi ama ben aldım, dayanamadım. Şöyle göstereyim, çok iyi.
Bakın. Uy. Uy, uy. Ultisi de harika. Bakın hoş. 3, 2, 1 öldünüz. Aa, ölmedi. Niye ölmedi lan? Ha? Evet oğlum beni. Bir de tutturamıyorum. Bunlar kaç tane vardı ki? 4000 falan da kaldı. Durun bakalım. Hop. 3, 2, 1. Gelin. <laughs> 4000 canları varmış. Hepsine birer kez vuralım. Ve çıkalım. Çıkış dedik. Güzel bir karakter. Güzel. Aksesuar yıldız gücüne de bakalım. Ha, yok değil mi daha? Yok lan. Rahatsızlık. Byron süper gücü 9 saniye boyunca düşmanlarına herhangi bir kaynakta 50 daha az sağlık olmasının neden olur. Abi çok iyi. Grip aşısı. Byron iğnelerinden birini kullanıp 3 saniye boyunca kendisine <laughs> yukarıdan mesajlar geliyor. Kendisine saniyede 800 puan iyileşir. Maç başı kullanma hakkı 3. Abi çok güzel. Harika bir şey. Şöyle haberler falan geliyor. Ben onlara çok fazla bakmıyorum. Bir de daha zaten seviye atlayamadım bir türlü ya. Şu savaş kutusunu bir alamadım zaten. Şöyle karakterlerimi de göstereyim. Shelly'yi de bir 20 rütbe yapamadım. 19'da kaldı. Şimdi Carl'ın görevi var. Onu yapacağım da. Neyde yapsam diye düşünüyorum. Hediye tanrı'ya bir yapalım. Yani <laughs> Byron'u beğendim mi beğenmedim mi? Abi yıldız gücünü çok beğendim. O bir ayrı da. Karakterin tipi de bir ayrı güzel. Kıyafetlerinden tut bilmem neyine. Eldivenlerine falan. Güzel. Asası da var. <laughs> Asa deyince aklıma bir şey geliyor arkadaşlar. Ama sizin düşündüğünüz değil. Aramızda fesatlar olabilir. Hoş. Hadi. Ne yapacaksın şimdi? Ha, hoş. Hadi. Arkadaşlar alın onu. Daryl. Oha savaş kut. Ana bizim gitti lan. Bir an konuşamıyorum. Bir an adı neydi lan? Bir an topa benzedi. Hayır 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 kanka kanka dur dur kanka. Atlayınca gitmiyormuş da. Güzel. Kırdınız. Biz bittik ki.
Güzel, şimdi bizde sıra. Haydi bismillah. Ben direkt indiğim yerde ultimi basacağım. Vur lan. Vurursan vur lan. Ultimi basacağım dedim de hiç de gerek kalmadı. Kanka bas. Verme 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 babam. Gel. Anam. Hoş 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 hoş. Atamadılar ki. Nasıl attılar? Of ya. Diyoruz. Neyse ben bu görevi başka bir zaman yaparım. Hiç güzel olmadı. Dur. Kardan çık. Shelly'yi seç. Bir de bir yargı modu oynadık mıydı? Mesela ne oynayayım, ne oynayayım? Ya gel bir savaş topu atalım babam. Bir savaş topumuz var tabii ki de. Spike'la Surge ve Gale olmasa. Abi niye bu kadar zorsunuz? 3 tane efsanevi, zaten kromatikler efsanevi yerine sayılıyor. Yalnız diyorlar sonra. Bu arada Poco'nun aksesuarı varmış, güzel. Bana gelmedi o aksesuar. Baba tamam baba. Abi niye bu kadar iyi oynuyorsunuz lan siz? Yanlışlıkla ultimi kullandım. Ya bu kadar iyi karakterler olduğuna göre bu kadar iyi oynamaları mümkün. Allah. İnternet sıkıntısı. Sıkıntına başlarım. Bu arada biz internet sıkıntısına internet sıkıntısı demiyorduk. Mahmut diyorduk. O yüzden arkadaşlar Mahmut'u öldüreceğiz. İnşallah. Mahmut'u Brawl Stars'a şikayet edeceğiz. Hoş. Nereye lan? Biz hala bir gol yemedik değil mi? Güzel ilerliyormuşuz lan. Bu kadar iyi takım olmasına rağmen yani 1,5 dakika falan savunmuşuz. Güzel. Ya da 1 dakika savunduk. Ya 1,5 ya da 1. Hatırlamıyorum. Lan sen ne? Spike'ın ultisi boşuna gitti. O güzel oldu. O. Hadi lan atarsanız 12 canlı atamam ben. Oo, diken yanımda patladı abi. Muhteşem. Ben neyi seviyorsam <laughs> dikeni seviyoruz. <laughs> Diken takım. Oley.
Doğduk doğduk. Doğduk doğduk. Doğduk doğduk. Doğduk doğduk. Çok kötü ulti kullanıyorum bu maç. Niye bilmiyorum. Lan nereye gitti o? Öldük ya. Zaten bir türlü şey yapamıyoruz ki, durum böyle. Şimdi tek el oynuyor. Şu an siz göremiyorsunuz ama şu an tek el sürüyorum. Öbür elim kafamda böyle tutuyor. 5 saniye değil mi? Vallahi tek el oynuyorum şu an. Oley! 0-0 saniyede bir gol geldi. Kimden? Bilmiyorum, adını ezberleyemedim, birisinden geldi. Bir daha maç atalım mı, atmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, bir açmayı unutmayın. Bir seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.